Diyarbakır evleri. Samimiyet, sevgi ve mahremiyet. Hep bir arada. Bu dar sokaklarda hiçbir evin penceresi bakmaz diğer avluya. Hanlar, misafirperverlik temelinde cömertlik yeri. İçi neyse dışı da öyledir şehirlerin. Kervanlarını baş göz üstüne ağırlayan kadim şehri. Evliya Çelebi'nin kale her kimin eline geçmiş ise yine bu mabet, mabet olarak kalmıştır dediği Diyarbakır Ulu Camii, temelinde saygı değeri, özünde birlik ve dayanışma yeri. Sevgi ve saygıyı aşılayan, alimleri, arifleri yetiştiren ilim, irfan yuvası medreselerimiz. Birbirinden farklı etnik köken, kültür ve dilin barış içerisinde yaşadığı ve hiçbir yara almadan günümüze kadar gelen hoşgörü timsali kiliselerimiz. Cami, medrese, han, hamam, mimarisinde sabır değeri, manasında ise hayırseverlerin cömertliğiyle işlenen vakıflar, yardımlaşmanın kurumsallaşmış hali. Tarihi mekanlarda saklı değerleri ve daha nice güzelliklerini gelip görmelisiniz Diyarbakır'ı.